Bugün bizi bir araya getiren neden hepimizin ortak sorunlarıdır. Ülkemizde 16 milyon kabaca emekli var. Gelin görün ki bu ülkede hala 10.000 TL'ye maaş alan arkadaşlarımız var. Bugün asgari ücret 22-23 çeşitli rakamlar telaffuz edilse de bugün asgari açlık sınırı düzeltiyorum 25.000 TL'ye gelmiştir. Bugün yoksulluk sınırı 55-60 bin TL'yi bulmuştur. Bunun ortalamasını aldığımızda bu ülkede 60 milyona yakın emekli, mağdur, dul yetimler var ve ortalama açlık ve yoksulluk sınırı altında maaş almaktadırlar. Gelin görün ki çok müjdeler gördük biz ama daha iki gün önce, bir gün önce yine saraydan bize müjdeler gelmektedir. Diyorlar ki yani para pul yok ama promosyonlar vereceğiz. İşte bu müjde. Ya arkadaşlar zaten emekler promosyonlarını alıyorlar. Hem özel bankalardan hem de kamu bankalarından. Zaten bu bankalardaki müşterilerin alışverişiyle ilgili. Yani burada bir müjde olan olacak olay yoktur. Dolayısıyla <clears throat> bunları söyledikten sonra şunu da söylemek gerekiyor. Bu yoksullukla biz mücadele ederken 2002 yılında bir emekli olduktan sonra ayda yani 10 çeyrek altına yakın ücret alıyorlardı. 2024'e geldiğimizde bu 4'e düştü arkadaşlar. Yani burada bizim 5,5-6 çeyrek kaybımız var. Bunlara dikkat alaraktan bu yetmezmiş gibi emekliler ekonomi ve demokrasi mücadelesi verirken alanlarda, sokaklarda bu yetmezmiş gibi bir de hukuk mücadelesi vermekteyiz. Yani çeşitli emekli sendikalarımızın peş peşe kapatma davaları geliyor. Oysa ki uluslararası sözleşmeler açık. Emeklerin önünde engelleme sorunları diye bir sorun yoktur. Ancak gelin görün ki saraydan gelen talimatlarla ve maalesef sürekli kapatmalarda peş peşe geliyor. Oysa ki bugün şöyle baktığımızda uluslararası sözleşmede okuyacak olursak anayasanın 17. maddesi 90 maddeleri açık olmasına rağmen yani yeni Avrupa İnsan Hakları, Avrupa Birliği Temel Hakları gibi bir sürü sayacağımız sözleşmeler var. Biz bunlara imza atmışız. Dolayısıyla kısaca şunu söylemek gerekirse sevgili arkadaşlar, demokrasi yoksa bir ülkede ekmek de yok demektir gerçekten. Biz ekmek davasını, ekmek mücadelemizi sürdürürken demokrasi kavgası, demokrasi mücadelesi veriyoruz. Biz demokrasi ve özgürlük mücadelesinden bugüne kadar emekli olmadık. Önümüzde bir hafta sonra yani önümüzdeki pazar bugün için bir yerel seçimler var. Eğer 16 milyon emekli olan bizler, birleşenler, eğer yerel seçimlere biz oylarımızla sandıklara sahip çıkmazsak, gidip oylarımızı kullanmazsak, inanın 31 Mart'tan sonra daha bizi çok çok zor günler bekliyor. Kaldı ki eğer gerçekten iktidar güçlü çıktığında biliyorsunuz bir de anayasa değişikliği gelmek gerekiyor. Yani anayasa değiştirerekten artık bugün her şeyin tek elde toplandığı bir dönemde artık bundan sonra bir sultanlık geliyor onun peşinden. Onun için bizler bu sandıklara sahip çıkacağız. 31 Mart'ta sandıklarımıza giderekten yerel yönetimlerde Daha doğrusu bu ceberut iktidarının gitmesiyle ilgili çalışmamızı devam ettireceğiz. Dolayısıyla şunu söylüyoruz. Eğer ülkede demokrasi yoksa ekmek de yok, aş da yok, özgürlük de yok. Çünkü ifade özgürlüğü olmadığı bir yerde hiçbir şey olmaz dedikten sonra ben bunları açıktan sonra sevgili dostlarım basın açıklamamızı yapmak üzere Sayın Arzu Lastikçi Başkanımızı buyurun basın açıklamasına okumasına davet ediyorum.